Mesela şu renkli şey görünmüyor.
Bu arada bir şey söyleyeyim. Tiflis'te o kadar çok ağaç var, o kadar çok ağaç var, o kadar çok ağaç var ki bir tanesi demiş ki bütün şehirleri gezdim, içerilerinde büyük parklar vardı ama Tiflis'i gezdim. Tiflis park içine kurulmuş bir şehir. Gerçekten de öyle.
Нет, он уже сделал, он же даже за двести тридцать. Ты ему можешь объяснить?
Olağanüstü derecede.
Не хочешь.
Это не в моей юрисдикции. Оправдываться. Смысл?
Yani gece ayrı güzel, gündüz inanın oksijen zehirlenmesine uğradık desek yeri var. Olağanüstü derecede ağaç, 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 çınar ağaçları. Her biri yüzer yıllıktır en az.
Yani gez dünyayı gör İsmail'in binalarını değil. İsmail Çebi binalarını kimseye vermez ama Tiflis herkese açık. Durum bu. Teleferikle çıktık. Hoşça kalın. Daha sonra e, umarım devam ederim. Gerçekten büyüleyici bir kent. Bakın şeyi alıp bakın göstereyim biraz. Hoşça kalın.